Ne demek bu avukat? Yani ne olacak? Naz, baksana şunlara bir. Ne oluyor? Bir şey söyle Naz, bir şey söyle.
Şirkete el konulacak. Yönetim bizden alınacak. Sargun Holding'e ait tüm mülkler. Babama ait tüm mülkler. Banka hesapları donuyor.
Abin,
Savaş Bey hisselerini davadan önce devretti ya. Yani şirket ortaklığından ayrıldığı için onun mal varlığı güvende şimdilik.
burası, ev.
Maalesef.
Ya, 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 ya. Hayır. Ev olmaz. Ya ev, ev benim üstüme. Burası bizim yuvamız. Olmaz Naz. Anılarımız, çiçeklerim, her şey. Ah, Yurdal'ın haberi var mı?
Yok.
Tamam, tamam hemen Yurdal'ı ara. O bir şey düşünmüştür, bir çaresi vardır.
Yeni yerini bilmiyorum efendim. Sadece Savaş Bey biliyor.
Tamam avukat, çıkabilirsin.
Abi neredesin?
Suzan'daydım. Ne oluyor?
Her şeye el koyuyorlar. Ev için tahliye gelmiş. Tülin perişan. Eve çok üzüldü.
Tamam.
Abi babama ulaşamaz mısın? Ne bileyim yani belki bir yol biliyordur. Bilmediğimiz bir şeyleri falan vardır.
Tamam Naz. Evde misiniz?
Evdeyiz evet.
Tamam, geleceğim akşam. Naz. Meryem merak eder, seni arar falan. Babamla ilgili bir şey söylemezsin, olur mu?
Nasıl?
Babasını yeni kaybetti Meryem. Belizler konusunda hassas.
Yalan mı söyledin babam hakkında? Abi.
Dediğimi yap abicim. İyi misin sen?
İyiyim, iyi. Ne oldu?
Ne demeye geldin sen?
Suzan'ın yanından geliyorum. Haklıymışsın. Ama o da haklı. Anlattı yaptıklarını. Tekin'le bir olup iftira atmışsınız. Yuvasını dağıtmışsınız kadının.
Başka?
Ne başka? Daha ne olacak baba? Ne var başka?
Ne yaptıysa Tekin yaptı. İşlere karışmaya başlamıştı. Kardeşi Çetin onu şirketten uzaklaştıracak diye ödü koptu o sebepten.
Anlatmadıkları var, biliyorum. Sadece bu kadar değil. Ne yaptın o kadına? O anlatmadan sen anlat.
Ne fark edecek? Eninde sonunda defterimi dürecek.
Şirkete el koyuyorlar. Her şeyini alacaklar.
Çocuklarım ortalıkta kalsın da ben meydana çıkayım diye yaptı. Tülin. Tülin nasıl?
Nasıl olmasını bekliyorsun? Kendi evinden kovuluyor kadın.
Bana bak. Şirketin başına sen geçeceksin. Nasılsa davadan önce ayrıldın. Avukat bunu ayarlar. Tülin'e gelince ona söyle beni boşasın.
Kabul etmez.
Ettireceksin. Zorlaman gerekiyorsa da zorlayacaksın. Tülin'e de ki vazgeçtim. Boş ver. Hiçbir şey söyleme. Aman. Söyleyeceksin de ne olacak sanki? Nasıl olsa ne dersen geri tepecek. Sen onu boşamazsan o seni boşayacakmış de. Adamın ayağına bassın. Senin yüzünden kaçamıyormuş de. Biz umrunda değiliz ama senin yüzünden fare gibi saklanmak zorunda kalıyormuş. Adamı boşa da kurtulsun de. Ne söylemen gerekiyorsa söyle. Ne demen gerekiyorsa de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.